Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Ve şimdi aslında tamamen devam etmiyoruz. Arkadaşlar ben oynadım biraz, bir baktım çekmemişim. Çektiğimi sanıyordum. Zaten bir şey yapmadık. Michael'ı Franklin'in yanına getirdim. Onları silahlı kavgaya soktum. Ama bir şey olmadı.
Hey, look, man. Look! You look like a son to me.
Yani canları falan gitmedi. Birbirlerinden kaçtılar.
Employee of the month. Does that mean nothing to you?
Bir de o soru işaretli yerdeki kadını öldürdüm.
If only had a gun, Marty. No loyalty, no integrity. You should have taken that bullet.
Bu yüzden bugün o görevi yapamayacağız.
My business, my totally legitimate business.
Simon arıyor.
You're fucked, my boy. Fucked.
Acaba Simon'ın yanına mı gideceğiz? Ben o soru işaretinin gelmesi için bir tane berbere gidecektim. Bir de Franklin'in görünüşünü değiştirdim arkadaşlar. Ben bir şurada göstereyim Franklin'in görünüşünü. Artık Franklin böyle arkadaşlar. Neyse. Zaten bir şey yapmamıştık. Yapmamıştım. Aa, dönmeyi unutuyorduk. Hadi gidelim. Arkadaşlar birden belki videoyu durdurabilir. Çünkü ben telefonla çekiyorum. İşte benim telefonum tamir edildi. Ama oradaki resimler de var. Fotoğraf, video falan. İşte onlardan dolayı belki videoyu tam olarak çekmeyebilir. Kısa olabilir. Ben kaçını sildim. Ya bir mesaj geliyor, biri arıyor. Arkadaşlar belki bu bölüm kısa olabilir. Çünkü bu bölümde çoğunlukla bir şey yapmayacağız. Görev yok şu an. Bundan dolayı biraz serbest takılacağız. Ha.
Looks good.
Bu kim ya?
Yeah, I like it.
Now, I'm telling you, if you don't sleep in that hairnet, you're going to wake up with your braids in your pillow.
Geç.
You ready for a trim?
Saçımı kestireyim.
And see what you like.
Neyse biraz görünüşümü değiştireyim. Bakalım. Nasıl yapsam acaba? Şu mu daha güzel ya? Güzel gözüküyor. Da şuna da bakayım. Vay. İyi bu.
This is some of my best work yet. <laughs> I think.
<laughs> Nasıl sakal ekledi? Benim sakalım keserek sakal ekledi. Ne mantıksız. Neyse. Franklin'i bayağı bir değiştiriyoruz. Serbest takılıyoruz bugün. İyi.
Come back anytime.
Vay. Franklin tanıyamıyorum. Franklin sana ne oldu böyle? Ne oldu ya? Alarm diyor. Neyse geç. Görevlere bakalım. Bir görev var mı? Yok gibi. Şuna, neyse ya. Soru işaretine tekrar bir gidelim. Arkadaşlar bu bölüm kısa olabilir. Çünkü oradaki ben Michael'la o ablanın yanına gitmiştim. İşte Michael'a görev vermedi. Ben de silah doğrulttum. Abla kaçtı. Bir de kaçarken bir öldüreyim dedim. Ablaya sinir oldum. Çok garip görünüyor. Çok garip davranıyor. Yani onu herhalde Franklin'le yapıyoruz o görevi. Durun arkadaşlar. Ben şarkı değişimini sanki hatırlıyorum. Arkadaşım bana, kuzenim bana öğretmişti. Bir tane kuzenim. De nasıldı? Şarkıyı nasıl değiştiriyorduk? Çık telefondan. Nasıldı ya? Aa, korna çalmayı buldum. Allah, zamanı yavaşlattık yanlışlıkla. Böyle mi kullansak arabayı? Şarkı nasıl değişiyordu ya? Tam da zamanını buldum. Neyse bir de böyle arabayı kullanmayı deneyelim. Ne de olsa bugün serbest takılıyoruz. Allah, şu an ne oluyor hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Of of of. Bir bakalım arabanın görünüşüne. Araba yanıyor. Oy. Ön kaporta falan filan her şey gitmiş. Biz bu arabayı patlatırız arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Ben bu arabayı patlatırım. Böyle gidersem. Ya böyle durdurmaya ne gerek vardı ki ya. Oy! Bakalım arabadan duman çıkıyor mu? Uy, arabanın görünüşüne bak ya. Arabanın görünüşüne bak. Lan! Bak bak bak. Neyse ya, bugün arabayı patlatmaya çalışacağım.
Bu arabayı çaldım arkadaşlar birinden. Michael'la Franklin oralara gelirken. Neyse, güzel arabalar var. Almadan duramıyorum ama. Bu arabayı patlatalım ilk önce. Vay vay vay.
High-speed gun battle on a Los Santos freeway.
Are the Chinese coming after our illegal
Daha çok yolumuz var.
Epsilonism still growing and still popular.
Allah.
Transit Authority announces another project residents will ignore.
Arkadaşlar belki birden videoyu durdurabilir. Zaten bugün serbest takılacağız.
Groups of men engaged in a high-speed gun battle luxury yacht.
Bir şey olmaz yani.
Diesel News team was there just minutes too late, as usual.
Woohoo!
It was a joke or some prank until a bullet came through the window and
Ha, soru işaretine geldik sayılır.
if you don't mind,
Bu kadın burada duruyor işte.
China.
Hey, Franklin, why don't you come over here and let me look at your lovely ass?
Ha bak Franklin diyor. Geldim abla, geldim.
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Ain't nothing wrong with me.
İşte bu bölüm Franklin'le yapılıyormuş ya.
Well, your ass don't look too good. Where the fuck is JB?
Smoking?
And what about you?
Smoking mi?
I mean, you know, I quit. You know what I'm saying?
Bu abla herhalde içmiş ya.
Almost.
Yeah, whatever.
JB, look, JB gonna lose everything. He gonna lose the house, you know what I'm saying, the business, everything.
Neyse izleyelim.
And you his cousin, nigga, you said you was gonna help.
He ain't my cousin.
Whatever, if that's how you feel.
What the fuck do I know about towing cars?
Arkadaşlar belki birden videoyu durdurabilir.
You come on, let me show you.
Ben yapmadım. Şimdiden söyleyeyim, yapmayacağım.
Everything.
Hey, look, let's make this quick.
Neyse.
I got
Hadi gidelim. Zaten bu bizim yerimize işaretlemiş.
shit to do.
Nigga, you need to slow it down.
Sadece bize araba lazım.
Tanisha was right.
Bizim araba da şurada. Oo. Ve araba böyle bir dolaşalım. Abla da peşimizden geliyor. İyi. Ha şurada araba var. Gel gel gel. Of of. Lan sen bana nasıl çarparsın?
I thought we was making bank.
Oğlum. Dur lan. Oha.
I thought we was already arrested.
Ben vallahi silah alacağım. Lan.
All right, shit, where we going?
Gel lan be.
Trucks at the Davis Sheriff Impound.
Of of. Aa, bu ablanın ölmemesi lazım herhalde.
Damn, how did I get dragged into this?
We both know you always been sweet on me.
Görevimiz bununla ilgili çünkü.
Shit, Franklin.
Ya bizim evde araba vardı ya. Neden ben bizim eve gitmiyorum?
Your ass must be high or something.
I told you, I don't do that shit.
Gel abla.
I mean, I baby doze now and again just for the taste. But I'm doing good, boo.
Ha.
Your ass down there.
Abla neredesin?
Whatever you say, girl. Come on.
Ablanın adı Tonya'ymış.
The social networking site announces its new tablet.
Hadi gidelim. İnanına çarptım ona.
The device that tells you what to do.
Yeni görünüşümüz bana güzel geldi.
Generation, so you don't have to.
Belki bazılarınız sevmemiş olabilir ama bence güzel. Zaten o kadar güzel görünüş yok.
That's whack.
Ne oluyor ya? Dur. Görevimiz bu yer. Neyse o zaman geldik. Allah. Girelim şöyle.
There's JB's truck. Let's go bring the cha-ching, homie.
Park edelim. Hah, geldik. Gel abla. Of of, bir gelemedi. Adam esnek mi?
Vehicle 29, come in.
Esnek mi?
This is dispatch. We got an abandoned car at 7 Greatest Avenue.
Neyse şimdi peşimize polis takılmasın. İstemiyorum şimdi takılmasın.
Yo, we on that like ugly on your mama.
Peşimize polisin.
10-9, come again? I didn't catch that. It's Tanya, fool, and my boy Franklin. We filling in for JB. Copy that.
Bir çekiciyiz şu anda.
Hi, Tanya. Car's a junker. Been there for days.
Çekici çağır.
10-7.
Neyse bir arabayı çekeceğiz.
A bucket. This one should be easy.
Öyle diyeyim.
Shit, not easy enough for JB to drag his ass out of whatever crack house he laying in.
Arkadaşlar nedense bölüm şey göstermiyor.
His loss, your gain, sugar.
Except I ain't gaining shit, sugar.
Görev göstermediği için bu soru işaretli
Move that seat back. You know I'll make it right for you.
That ain't what I'm saying.
bölümü yapacağız.
Damn, Tanya. What the fuck happened to you?
Aa arkadaşlar bir de ben diğer videoda söylemiştim. Şimdi söyleyeyim unutmadan. Bu ne? Ha, zamanı öyle yavaşlatacağız. Yuvarlakla bu sefer. Neyse geldik sayılır. Aa, arkadaşlar söylemeyi unutmayayım.
Okay, I've seen JB do this 100 times.
Arkadaşlar ben Perşembe Çanakkale'ye gideceğim.
Back up close. Bitch trying to funk is down. And it should slide right in.
Bunun için Perşembe ve Cuma günü olan video gelmeyebilir. Ama arkadaşlar ben Çanakkale'de bir tane video çekerim.
Back it up nice and steady.
Onu pazartesi atarım. Şimdi şöyle yanlış oldu. Şimdi biz şöyle yaparsak olur herhalde. Oldu mu? Olmadı ki ya. Ha, anladım ben. Arkasına yapacağız. Neden bunu önceden anlamadım ki ya? Şöyle yapalım. Of of, bir yapamadık. La. Neyse ben bir arabadan ineyim. Belki Franklin'in böyle yapması lazımdır.
You said you'd help me.
Ne yapacağız şimdi? Şöyle elimize silah almayalım. Yumruk kalsın. Ya şöyle yapmamız lazım değil mi ya?
Okay, we are in, baby.
Ha? Yaptık.
Let's get this back to the lot.
Şimdi geri gidersek bu araba gider.
Hey, this was not how I saw my day going.
Kırılır, parçalanır.
Stop spraying it around. It ain't your dick.
Zaten kırılacak, parçalanacak. Ne de olsa şu an bizimle, benimle. Ben sürdüğüme göre arabayı kesin bu beyaz arabaya bir şey
So I ain't seen you around the hood much.
I've been trying to branch out.
olacak.
Can't stay in Chamberlain Hills forever.
Çekil abi. Allah.
Ew, nigga got airs now.
Çarpmadık.
I remember you before you was a wannabe when you just was.
Tamam, bu araba çok yavaş arkadaşlar.
And I remember you and JB before y'all was dope heads. Shit changes.
You got all perked up.
Gelmemiz biraz uzun sürecek.
JB smoking, but he ain't smoking homies. He out here grinding, towing cars, paying bills.
Neyse arkadaşlar, dediğim gibi Çanakkale'de video çekeceğim.
For real. Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him.
Belki Lego Marvel gelmeyecek ama belki mobil oyun çekebilirim ya da etkinlik çekebilirim.
And looking damn fine doing it too, baby.
Söyleyeyim. Neyse Can herhalde duyuru çekecek. Bilmiyorum.
Okay, we made the drop where they got the areas marked.
Çekecek mi çekmeyecek mi?
They get real finicky when we don't leave it in the right place.
Ya kaçırdık ya. Şimdi tekrar şöyle gireceğiz. Ha, oradan da giriş var. Ha, yokmuş. Of of. Gir şuraya. Ha. Geldik işte.
Get mama what she wants. Okay, you got it. Release that baby. Where the hell are you going?
Ha, bitmedi mi? Bitmedi mi bu ya? Ben bitti sanıyorum. Şimdi biz ne yapacağız ki?
Oh, hell.
Ha, biz bunu bırakacağız.
News. Jasmine, a local porn star, is
Bırak. Ha, bıraktık.
I see you on the block. Anything you need, you holler at me.
Neyse şu arabayı böyle bir park edelim.
Now, where is that fool?
Tonya arkadaşlık isteği mi göndermiş? Ne olmuş? Ha, şimdi arkadaşlar Michael'ın evini Franklin işareti. Michael'ın ya da Michael'ın işareti Franklin işaretini gösteriyor. Bir de bir tane daha soru işareti.
Oh, so now you want to kick up. I got Franklin picked out.
Neyse biz şöyle çıkalım. Arabamızı farklı bir yere park etmişler.
Clinton, who do you think?
Serbest takılıyoruz bugün arkadaşlar. Neden bunu işaretlemiyor? Bir zoom yapayım. Zoom nasıldı? Ha. Neyse bunu geç ya da. Bir tane daha soru işaretli yer yapalım. Bugün serbest takılmayı istiyorum arkadaşlar. Zaten artık serbest takılmaya başladık. 15 dakikadır. 16 dakikadır falan. İşte buna devam edelim. Yani şimdi görev yaparsak neyse ben bu bölümün adını serbest takılıyoruz koymak istiyorum. Şimdi görev yaparsak serbest takılmış olmayız.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Allah! Bula bula oradan mı çıkıyorsun ya? Acayip karmaşa oldu şu anda. Aa, orada polis mi var ne? Ne var orada ya? Neyse zaten serbest takılıyoruz. Oraya gideyim. Bir şey olmaz. Lütfen polis olmasın. Polis olmasın. Ne var orada? Aha, radar diyor. Aa, orada polis var. Anladım. Neyse o zaman. Polisi peşimize takmaya gerek yok. Biz soru işaretine varana kadar belki arkadaşlar videoyu bitirebilirim. Vardığımızda bitirebilirim. Bilmiyorum. Neyse. Allah! Basamadım ha. Bastım. Allah! Çok hızlı gidiyoruz. Allah! Tam çarptım o anda basıyorum ya. Ağacı görmedim haritaya bakarken. Ya nereye gitsek orada. Lan! Sen bana el hareketi mi çektin? Gel lan buraya.
That was your fault.
Seni yakalayacağım lan, gel lan. Neyse gitti artık. Ha, gitmemiş. Ha, kırmızı ışık yanıyorken şu adamı bir öldüreyim. Öldürmeden duramayacağım. Elimize bir silah... Ya adam gitti. Neyse ya, takip etmeye gerek yok. Ya da takip etsek mi ya? 18 dakika olmuş. Yani takip etsek bir şey olmaz. Da adamı kaybettik. Allah! Ya şuradan döneyim derken nereden döndüm? Ya al işte ya. Neyse devam edelim. Allah, dön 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 dön. Ya biz nereye gitsek orada araba var. Ya Franklin, neden ben özel yeteneğini kullanmıyorum ki ya?